Günümüzde kişisel bir marka kurmak kendiniz için yapabileceğin en büyük olan yatırımlardan bir tanesi. Çünkü sonuç olarak sana verecek olan tüm fırsatlar senin gerçek hayattaki son olan senin bir CV'in bile olabilir. Unlu olacaksın ve kendin için finansal özgürlüğünü, altyapısını işte inşa etmiş olacaksınız. Ve bunu yapmak gerçekten son zamanlarda daha kolay para ödemeden ve hiçbir ekip ve Büyük bir sermaye bile kullanmadan kişisel bir marka kurabilirsiniz, değerli arkadaşlar. Bugün kişisel marka nedir? Değil, dikkat etmemiz lazım kişisel marka kurmak için ve neden kurmamız lazım? Ve kişisel marka kurmak isteyen bir kişi için sıfırdan hiçbir bilgi sahip olmadan nasıl yapacağız? Bu videoyu izlemeniz yeterli olacak. Değerli arkadaşlar, kişisel marka dediğimiz şey, onu gerçekten tanımayı yapabilmek için. Öncelikle marka nedir? Marka dediğimizde, marka sadece bir kişilik olarak düşünmemiz lazım. Sanki marka dediğimizde bir kişi kimdir dediğimizde o kişiyi tanımlayan şey. Benim adım Gamal. Gamal ismim olarak bu benim markamın sadece bir parçasıdır. Bazılarınız benim sesimden beni tanıyorsunuz. Belki sesimi duydum bu Gamal Hoca mı konuşuyor? Belki bazılarınız o kadar seviyorsunuz ki bunu bile belki işte fark edebilirsiniz. Ama benim sesim de benim markamın bir parçasıdır. Benim giydiğim şekilde ve çoğunuz belki fark ettiğiniz sürekli siyah tişörtü giyiyorum mesela. O da benim markam. Diğer şeyleri ise benim nasıl konuştuğumu, inançlarımı, İngilizce öğretme konusundaki düşündüğümü ve aslında nasıl bir yaklaşımı sevgilediğimi hepsini benim markamın bir parçasıdır. Öncelikle demek ki marka dediğimiz şey diğer insanlar tarafından seni gördüğünde gerçekten akıllarında ilk ne geliyor? Ve ne olarak seni tanıyorlar? Marka dediğimiz budur. Şimdi kişisel marka dediğimiz şey günümüzde sosyal medya üzerine konuşmaya yapacağız. Çünkü sosyal medyadaki kişisel bir marka oluşturmak ne demek? Aslında tanımlı olmak. Tanıyacaksın o da. Sen e, herhangi bir yatağının altında girip de gerçekten kişisel başarılı bir kişisel marka kuramayacaksın. Onun için yapacağımız şey başarılı bir marka kurmak istiyorsanız tanımlı olmaya hazır olmanız lazım. Yani demek ki artık içerik üretmemiz lazım. Gamma hoca sayfasına geldiğinizde fark ediyorsunuz ki bolca içerik var. O da insanlara bir fayda dokunmaya çalışıyorum. Şimdi kendinize soracaksın. Ben kişisel marka kuracağım da ne paylaşacağım, ne yapacağım? Ben sadece egomu tatmin etmek için mi? Veya nasılsız bir insan olur da diye insanlar beni takip etsin mi? Kafasında olacağız. Bugün senin kafanı biraz rahatlamak için kişisel marka dediğimiz şey altını yatan en önemli olan şeylerden bir tanesi ve bunu çözdüğünüzde gerçekten hayatınız daha kolay olacak. Şu ki A'dan B diye bir süreç var. Sen A'dan B sürecinden geçmiş olabilirsin. Mesela KPSS sınavından nasıl 90 alınır diye bir süreçten geçtim. İngilizce öğrendin, Türksün ve İngilizceyi çözdün. Neler yaptın, hangi kitaplar yaptın ve artık yeni Türk, bir Türk, yeni İngilizce öğrenmek isteyen bir kişinin bunu anlatırken demek ki onu da yardım ederek A seviyesinden B seviyesine getirmeye çalışıyorsunuz. Diyelim ki sen de 40 yaşındasın. Gençlerin yaşadığın bazı zorlukları var. Sen daha 10 gönüllü gördüğün için o zaman sen de onlara tavsiye vermeye çalışıyorsunuz. Hayata yapabileceğin en güzel şeyleri bunlar değil mi ki? İnsanlara yardım etmek, senin daha önceki bildiğin şeyler, sertifikayla aldığın tecrübeler değil de senin kendinle yaşadığın bazı tecrübeleri paylaşma dediğinde olduğunda kişisel marka bu da oluşturabilir. Çünkü kişisel marka dediğimiz şey aslında senin kendiliğini işte paylaşmaya çalışıyorsunuz. Kendini açıyorsunuz. Yaşadıklarını, gördüklerini, tecrübelerini ve aslında öğrendiklerini de paylaşmaya çalışıyorsunuz. Bunu fark ettikten sonra demek ki sen de kişisel marka kurmaya hazırsın diyen arkadaşım. Demek ki artık yapacağım bir şey kafandaki çözüm olarak seni piyasaya sunmak istediğin şeyini artık seni paylaşmaya başlamanız lazım değerli arkadaşım. Onun için artık sen ne şekilde sen bunu paylaşacaksın? Öncelikle sen diyeceksin ki içerik üreteceksin. İçerik üretme konusunda da bazen abartıyoruz. Canva.com ile içeriğinizi oluşturacaksınız postlar mesela carousel işte hangi şey yapmak istiyorsan logo ile şu an paranı harcama logoya gerekmiyor senin fotoğrafını çek orada paylaş kısa marka yapmaya çalışıyoruz burada ondan sonra belki video içerik yapmak isteyeceksiniz video hakkında konuşurken de CapCut, kat ücretsiz bir uygulama kullanabilirsin CapCut ile bunu yapabilirsin diyeli arkadaşlar belki web site kurmak isteyeceksin web site kurmak istiyorsan wix.com'u kullanacaksın. wix.com'u kullanıyorsunuz. Sonra kendi kafanı işte toparlamak adına bazı uygulamalar tavsiye etmek istiyorum. Bu uygulamaların ismi ne? Notion.com ve Xmail. Notion.com ve Xmail. Bu iki tane uygulamayı kullanmak ile birlikte sizin görev yönetimlerinizi işte tanımlanmış oluyorsunuz. Kişisel marka dediğimiz şey aslında bu kadarmış. Şimdi artık gelelim. Neden kişisel marka kurmam lazım? Benim için ne avantajı var? kişisel marka kurduğunuzda belli bir zamandan sonra senin takipçi sayısının şey yükselecek. Bunu ne demek? Aslında çok insan seni dinliyor. Çok insanlara seni dinlemek ile demek ki aslında odak nokta sende ve artık insanların odağını çekebiliyorsun. İnsanların odak noktası çekebilmek demek ki onlara bir şey sunabilmek demektir. Bazen ya kendin var olan bir ürün veya bir şeyin veya bir hizmetini kolaylıkla sunabilirsin. Bir hocasın. İngilizce ders almak isteyenlere ders sunabilirsin. Veya bazılarımız da herkes bu yeteneğe sahip olmayan bile yeni bir kurs yeni bir e-kitap yapmak konusunda belki becerin yok. Yapacağın şey diğer insanların uğurları sen de satabilirsin. Şu an bizim o fenomenleri ve influencerları görüyorsunuz ya. Her zaman işte Camly için bir şey içerik üretiyorlar, güzel içerikler yapıyorlar. Mesela e, tren Tremiol için mesela bir şeyler paylaşıyorlar. Kendi aldığın bir şeyini de sana tavsiye ediyor. Mesela oradan birkaç komisyonlar alıyorlar. Olay o. Onun için sen de aynı şekilde yapabilirsin. İkinci olarak bir öğrenci olabilirsin. Yeni iş hayatına daha girmenin. Kişisel bir marka oluşturmanız ile birlikte bu kişisel marka senin LinkedIn'den Oz, güven, OZ geçmişinden daha güçlü olacak senin kişisel markan. Düşün. Sen bir şirkete gidiyorsun. O şirkete gittiğinizde elinizdeki olan kişisel markadaki takipçisi sayısı sadece takipçi sayısı de değil de senin ürettiğin içerikleri, insanlara bunu baktıkça bile sen kendini kanıtlanmış oluyorsunuz. Kişisel markanın anlamı bu. Çünkü orada senin OZ geçmişin söylemeyeceği şeyler sen o hesaplarda kendine kanıtlanmış olur Bence başka bir Güçlü bir sebebimiz olamaz. Kişisel marka nasıl oluşturmak için. Onun için kim olursa olun utangaç olabilirsin. Ne olursa olsun herkesin kişisel marka olmalı. Ve herkesin kişisel marka olmasının sebebini de bunlarda paylaştım. Değerli arkadaşlarım bu video sizin için faydalı oldu. Faydalı olduysa yapacağınız tek şey sadece beğeneceksiniz. Arkadaşlar bana destekçi olacak. Ondan sonra sonraki videolarımızda görüşmek üzere. you. Bye bye. Peace.